Eğer siz bir adamın ceplerini boşaltmaya karar verdiyseniz ya da o kişiyi sömürmek istiyorsanız o kişiye üzüm şirası içirmezsiniz. O şirayı ekşitirsiniz, içki haline getirir, ondan sonra içirirsiniz. Çünkü üzüm şirası içtiği zaman adam güçlü bir hale gelir, size hiçbir şey vermez. Ama onu sarhoş ederseniz, şirayı ekşitip de sarhoş, sarhoş edici hale getirir adamı içirirseniz, adamın hem cebinde boşaltırsınız hem de her şeyi yaptırırsınız. Aynen bunun gibi şeytan insanı Allah'ın yolundan uzaklaştırmak isterse o insana doğru dinin dini asla anlatmaz. Asla anlatmaz.